Arkadaşlar merhaba. Herkese hayırlı günler. Bugün 1 Aralık Çarşamba. Bu beklenen kar yağışı başladı ve şu an sektiriyor tipi olarak. Senenin ilk tutan karı yağdı. Daha önce de yağmıştı ama bu kadar değil, tutmamıştı. Tavukları bırakamadım bugün. Artık bırakamam herhalde. Şu kazları sürelim suya bakalım. Suya girerler mi? Hadi yürüyün. Yürü yürü yürü. Artık bundan sonra kazlar dışarı çıkabilir. Tavuklar değil. Lan girsenize suya. Yanlarını beton yaptım suyun. Daha alışamadılar. Hadi bakalım hadi. Hadi hopla. Hadi. Gir. Hadi. Anda girdiler. Şu an çok fena yağıyor. Lan ne yapıyorsun lan? Allah Allah. Şş, ne yapıyorsun? Lan. Çiftleşmeye mi çalışıyor anlamadım ki. Ha, sürdü onu çıkardı dışarı. Oğlum bu nasıl soğuktur ya? Ellerim dondu. Lan durun, ne yapıyorsunuz? Lan. Heh. Yıkanan çıksın ha. Yıkanan çıksın. Ha, dövüşmeyin. Lan dövüşme lan. Anlamadım şu yabancı olan, Linda olan gelene gidene vuruyor şu an. Herkes ona vuruyordu eskiden. Şimdi de o herkese vuruyor. İyi, ellerim dondu. Evet, çiftliğin şu hali.
Her yer beyaza büründü. Görüş mesafesi düştü. Artık tavuklar çıkamaz dışarıya. Artık onlar içeride. Biraz önce yumurta topladım. 2 günlük yumurta, 80 tane yumurta var. Saat daha kaç diye saat? Saat 11 civarları da. Yani çıkar, birkaç tane daha çıkar. 2'ye 3'e kadar ben yumurta alıyorum bunlardan. Aman Allah'ım, bu nasıl soğuk. Ya bunlar nasıl yüzüyor bu soğukta ya? Nasıl yıkanıyorsunuz arkadaş? Sanırsın yaz aylarından bir gün. Hiç umurlarında değil. Ya sizi gördüm, ben üşüdüm ya. Heh, yıkanın. Bu nasıl bir soğuk ya? Kar yağınca normalde hava yumuşar derler. Kimdi onu diyen arkadaş? Bu nasıl bir soğuk? Böyle bir soğuk yok. Ellerim dondu. Ay. Heh, yıkanın ha. Artık bunlardan da yumurta bekliyorum. Bunların da şeyi geliyor, vakti geliyor. Yumurtalar oldu mu onları da çekip atarım size. Bunların yumurtasını ilk defa. Arkadaşlar video yarıda kalmıştı. Telefonun şarjı bitti soğuktan dolayı. Herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın.